İyi de Nur, sen benim karımsın. Senin çalışmaya ihtiyacın yok ki. Bildiğim, kendi ayaklarımın üzerinde durmak zorunda oldu. Anlıyorum ama... ...yani şu anki durumda bu mümkün değil. Bir şekilde mümkün olması lazım Yiğit. Böyle olmuyor. Yapamam ben böyle. Çalışmak, okula dönmek... ...yapmak istediğim bir sürü şey var benim. yapmak istediğim bir sürü şeyin karşısında da ben varım öyle değil mi? İşte benim kocamın Kalis. İjel Hanım, gözlerime inanamıyorum sizsiniz. Ne kadar uzun zaman oldu, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ama ben çıkaramadım seni. Yiğit yukarıda mı? Tabi tabi odasını hatırlıyor musunuz? Hatırlıyorum tabi. E İclal Kozan mıydı o? Ta kendisi. Ben seni suçlamıyorum. Senden kocam bile olsan yardım istememem seni cezalandırmak için değil. Tamam ama ağrıma gidiyor Nur. Ya benim seni mecbur bıraktığım hayat yüzünden ne çalışabiliyorsun ne okula gidebiliyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Ya karıma bir cep telefonu bile alamıyorum. Uyuyan güzel teftişe gelmiş. Güzel. Şu telefon meselesini de, iş meselesini de inada bindirmesek... Ne inadı? Ben mi inada bindiriyorum? Bence sen her şeyi inada bindirmek istediğin için sana öyle geliyor. Git. İnanmıyorum. İcrael, İcrael kapıda. Tamam, tamam, sakin. Kapıda? Sakin ol, kitledim kapıyı anahtarı benden. Ne, ne yapacağız biz? Sen şimdi içeri geç, hadi. Hadi geç, sesini çıkar. Sen şirkette kapını mı kilitliyorsun? Ay vallahi ortalığı ayağa kaldıracaktım yani. Sesini duyuyorum. Telefondasın biriyle tartışıyorsun. Yok inat falan. Duydum sesini. Sesleniyorum. Ses vermiyorsun. Dağılmışım. Beklemiyordum seni. E, sürpriz yaptım kocama. Seni kaçırayım dedim. Şöyle baş başa bir yemeğe çıkalım dedim. Çok iyi yapmışsın ama benim bugün toplantılarım falan vardı. Bayağı bir işim var. Olsun beklerim ben. Ben <laughs> de vakit bol. Odun hiç değişmemiş. Her şey hatırladığım gibi. Mert yanı başında. Cahit bile var. Ben neredeyim Yiğit? Ben neden yokum? Yedek parça dosyalarını yeni aldım. Yiğit Bey'i onaylatıp döneceğim ben size on dakikaya. Tamam. Teşekkür ederim. Elmas Hanım. Yiğit Bey kimseyi kabul etmiyor. İçeride misafiri var. Biliyoruz şekerim. İclal Hanım içeride. İclal Hanım mı geldi? Ee, sizin kuzeniniz vardı içeride. Ne? Kuzeniniz geldi. Geri çevirmek istedim fakat çocukla ilgili bir mesele vardı ki herhalde. Yiğit Bey... Hemen içeri aldı. Kimseyi de odama alma dedi. Olay var demek ki içeride. Neyse yeni fotoğraflar çektiririz. Şöyle profesyonel bir çekim yaptırırız. Tabii. Merak etme hepsini yaptırırız. Yalnız benim toplantılarım başlamak üzere. İstiyorsan sen yavaş yavaş. Gel. Yiğit Bey. Ah. İcdar Hoş geldiniz. Sekreter şey demişti ama meğer İclal Hanım'mış. Ne demişti sekreter? Ben içeri girerken yerinde bile yoktu o. Hadi hayatım hadi. Al eşyalarını, yemeğe çıkalım. E ama işin var senin. Ee, ben onları ertelerim ya, ne olacak? Cahit iyi ilgilenir. Evet, yedek parçalarla ilgili bir şey. Tamam tamam, yedek parçalarla ilgili de konuşuruz şimdi. Hadi çık dışarı. Rezervasyon yaptırdın mı bir yere? Arayayım ister misin? Olur. Tamam hemen arıyorum ben rezervasyon yaptırıp geliyorum. Ödümü patlattın. Affedersin özür dilerim. Ne yapacağım şimdi? Bak şimdi sen çok önceden buraya gelmiş gibi yapıp elmas arayacaksın. Yaşattığım her şey için üzgünüm. Özür dilerim. Sizi burada görmek çok güzel İcdar Hanım. İnşallah bundan sonra sık sık bekleriz. Bana yalakalık yapmana gerek yok Elmas. Banyo olayını söylemeyeceğim Yiğit'e merak etme. Hadi İcdar, çıkalım. Şöyle uzun bir akşam yemeği istiyorum sevgilim. Baş başa uzun bir akşam yemeği. Nasıl istersen. Ayakta uyuyan güzel. Nur. Dur tahmin edeyim. Beni arıyordun. Al bakalım. Yemeyeceğim. Ama olmaz ki böyle Mert. Halam çok üzülür sonra. Senin için kendi elleriyle açtı. İstemiyorum. Annem yok, babam yok. Yemeyeceğim. Anneyle baba bu akşam baş başa yemek yiyorlar. Ya ya. Romantik yemek. Romantik ne demek? <laughs> Sor bakalım yengene romantik ne demek. Ayşem ben nasıl anlatayım canım çocuğa? <laughs> Yüzüm kızarır. Ayıp şey yapmaz annemle benim babam. Ay! <laughs> Ay ilahi çocuk. Ha. Yarın sor bakalım annenle babana yemek nasıl geçmiş, anlatsınlar sana.